Bugün Danişment Tabiat Parkı'ndayım. İstanbul'dan üç saatlik bir yolculuk ile Edirne Danişment Tabiat Parkı'na varabilirsiniz. Deniz kenarında bazı yerlerde bu şekilde kamelyalar da mevcut. Buralarda da oturabilirsiniz. Ortak buzdolaplarının olduğu bir yer. Burada birkaç tane buzdolabı mevcut. Bu buzdolaplarına etlerinizi, içeceklerinizi koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi su dahi koymuşlar. Bu tarafta da bulaşıklarınızı yıkayabileceğiniz lavabolar mevcut. Tuvaletler temizleyebiliriz. Yani kullanımda çok bir sıkıntı yok. Bu şekilde kiralık çadırlar da mevcut. Tabiat Parkı'nın içerisinde bulunan restoranda kahvaltı fiyatı dört yüz lira, çorba iki yüz lira, kuzu şiş, kuzu pirzola yedi yüz elli liradan satılıyor. Burada bira da yüz elli lira. Yine burada bir market mevcut. İhtiyaçlarınızı buradan her şeyinizi karşılayabiliyorsunuz. Her şey var içeride. Günlük ekmek dahil her şey geliyor. Burada küçük de bir park mevcut.